Ömür denilen radyoda Sensizlik adlı parça çalıyor her gece. Rabbimin hatrı var. Sustuk ve eşlik ediyoruz işte. En çok sevdiğimiz şarkıyı daha sonuna gelmeden başa sarıp dinliyoruz tekrar tekrar. Seni sevmek tam da böyle bir şey. Sen, sen oturdun yanıma ve hiç duymadığım bir şarkıyı fısıldadın kulağıma. Dudağından dudağıma bir nota bıraktın, gittin. Can keseyim, ben o şarkıyı çok sevdim. Asma yüzünü, kıyamamlarda teselli etmiyor bak. İkinci el dokunuşlarda alma gülüşünü dayanamam desem kalır mıydın? Ve uyandırır mıydın ömrümün en tanıdık sesinde bir günaydınla? Şükürler olsun derdim öptüğünde dudağımın sessiz kıyılarından. Şimdi, şimdi olsun diyorum yine de öptüğünde bir dudağın yabancı kuytularından. Sevgilim, bu insanlar, bu ayrılık ne tuhaf. Sensizmişim gibi bakıyorlar yüzüme her gün. Sahi sana da orada bensizmişim gibi bakıyorlar mı hala? Hala.